Her şey iki bin yirmi dört beş Eylül'de Cumhurbaşkanlığına ve İstanbul Valiliğine gelen iki maille başlıyor. Bir, İ B B'yi şikayet ediyor. İ B B'yi de şöyle İ E T T, İGDAŞ, İsfalt kurumları şikayet ediyor. Beşiktaş, Ceyhan, Seyhan ve Kütahya belediyelerini şikayet ediyor. Ve hepsinde asli fail Aziz İhsan Aktaş. Net bir şekilde bunları görüyoruz. Bu arada bu ihbarcı profesyonel olarak kullanılmış, kendisine bir metin verilmiş. Bu profesyonel metinle bu şikayetler, bu mailler atılmış. Ve birçok maile bakmayan Cumhurbaşkanlığı ve İstanbul Valiliği özenle bu mailleri, şikayetleri hemen iki gün sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yollamış bir üst yazıyla. Şimdi önce savcı almış, incelemiş, bir talimatta gelmiş kendisine, bu işin üzerine git. Tüm dosyalar hakkında birleştirme kararı vermiş. Yani burada bir örgüt lideri var, çete lideri var Aziz İhsan Aktaş. Onunla iş yapan belediyeler var güya. Hepsi birlikte görülecek. Ne bu? Ceyhan, Seyhan, Beşiktaş, Kütahya ve İ B B. Adam böyle bir şey yapmış ama savcı bir gün sonra demek ki ne yapıyorsun kardeşim? Kütahya Belediyesi Cumhur İttifakı'nın bir belediyesi o dönemde diye bir uyarı gelmiş, ayırma kararı vermiş. Bir uyarı daha gelmiş bir gün sonra, iki gün sonra bu dosya İstanbul'da olmaz demiş. O belediye başkanı, Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı, onu Kütahya'ya yolla, yetkisizlik kararı ver. Ve daha sonra bu süreç, bu senaryo devam etmiş. Seyhan Belediye Başkanımız İstanbul'da tutuklanmış, Silivri'ye. Ceyhan Belediye Başkanımız tutuklanmış, Silivri'ye. Adana Belediye Başkanımız tutuklanmış, Silivri'ye. Adıyaman Belediye Başkanımız İstanbul'da gözaltına alınmış ve bugüne kadar Kütahya Belediyesi ile ilgili kalem oynatılmamış. Sabah altıda binlerce insan tutuklanırken, gözaltına alınırken, anneler, babalar, evler aranırken, eşler tutuklanırken, gözaltına alınırken bırakın sabah altıda almayı, ifadeye çağrılmamış. Ve bana bir şey daha geldi. Savcı bir şey daha yapmış. Güzel bir şey yapmış ama bir hata yapmış Cumhur İttifakı'na göre. Bu Kütahya Belediyesi'nin tüm ihalelerini bilirkişiye yollamış. Ve bir rapor ki aklınız durur. iki milyara yakın ihale. Bu ihalelerle ilgili ihale kanununu alaşağı etmişler. İhaleye fesat karıştırmak, rüşvet, zimmet, irtikap, çete kurmak suçlarından yargılandırdığı bilirkişi bir şey daha söylüyor. Alim Işık, dönemin belediye başkanı, ihale kurulu, belediye başkan yardımcıları kamunun zararından birinci derece sorumlu, açıkça kusurları ve yargılanmaları gerekmektedir diyor. Bir yerde bir hata yapmışlar. Kütahya Belediyesi herhalde C H P ile M H P'yi karıştırdılar. Onu da kattılar işin içine. Aman Allah'ım ne yaptın diyor. Bunlar beş Eylül'de başlıyor. Bu ayırma kararları, birleştirme kararları, Kütahya'nın ayıklanması sekiz Ekim'de sübut buluyor, sonuçlanıyor. Kim geliyor o hafta? Yönetmen geliyor. Akın Gürlek geliyor. Akın Gürlek hemen yollayın bu dosyayı diyor. Bizden bu diyor. Bakın ben bunu ben söylemiyorum, evraklarım söylüyor. Yoksa ihbar önemli. Bir cinayet dosyasında der ki silahı şuraya gömdüler. Evet.
Parmak izi şunun. Gider polis, savcı hemen yazar emniyete. O toprağa kazar, silaha bakar, parmak izi tutar. Silah o cinayette işlenmiştir. Bu ihbar kıymetlidir. Çünkü çok spesifik olarak bir olayı çözer. Burada bir hikaye, bir senaryo var. Tasarlanmış, planlanmış, pusu kuran ve organize işler. Burada her şey belli. Eylül ayında planlanmış. Eylül'den Ekim'e kadar bir grup savcı yürütmüş, becerememiş. Daha marifetli, organize işlerde elleri hünerli birisinin gelmesi lazım. O başsavcı da gelmiş, işi buraya getirmiş.